Halil Recber Piyasanın herkese günaydınlar değerli arkadaşlar. Bugün 11 Ocak Pazartesi. Yeni haftaya başlıyoruz. Risk iştahına şöyle baktığımızda aylardır süre gelen ve bizim de çok dikkatle her gün takip ettiğimiz dolar endeksinde beklediğimiz tepki adım adım geliyor. Bu süreci yorumlarken bundan sonraki süreçte evet risk iştahının biraz dünyada azalması. Genelde ocağın ikinci haftasında bu tür oluşumların sergilenmesi normal. Bundan sonraki süreçte biraz daha kar realizasyonuna yönelik çalışmaları göreceğiz gibi, fiyatlamaları göreceğiz gibi gözüküyor. Şimdi tabii Twitter'dan paylaşıyorum sık sık. Bu endeksin yaklaşık 2004 yılından itibaren oluşan yani 15-16 yıllık trendi genelde tepeleri ben lineer çalışmayı her zaman tercih ediyorum. Logaritmikte daha uzun vadede aslında bu tür oluşumları, trendleri tespit etmek biraz daha sağlıklıdır veya iyi işaretler verir ama çünkü bu tür fiyat hareketlerini lineerde çok göremezsiniz, rastlayamazsınız ama son çalışmamda haftalık grafik üzerinden yaptığım çalışmada görmüş olduğunuz gibi Borsa İstanbul 16 yıllık süreçte 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane tepe yaparak sürekli çok ciddi kar realizasyonları yakalamış ve şu anda da bu noktada. Bunu ben paylaşmak adına hem de endeksin dolar bazında da çok ciddi olarak önemli bir noktaya geldiğinden bahsetmeye çalıştım. Bunları da paylaşmıştım zaten daha önceden. Burada görmüş olduğunuz yine bakın uzun vadeli. Burada da kanal hareketi olarak bakacak olursak zaman zaman bu kanal hareketlerinin çalıştığını görüyoruz. Yani kanalın çalışması normal ya da kanala kadar geri çekilmesi normal ama kanalın altındaki hareketler kriz fiyatlarını gösterdiği için özellikle buna değinmek istedim. Mesela 2008 görüyorsunuz kırılmış. Ama 2006'daki düzeltme benim bu yılda beklediğim düzeltmeydi ama ben biz de bu sürecin daha da uzayacağını tahmin ediyorum. Herhalde herkes burayı görebiliyor. 2008'de kriz olduğu için bu kanal aşağıya kırılmıştı. Sonrasında bu kanal üzerinde hep seyredildi. Yine o 2011-2012'de dünyadaki durgunluğun etkisiyle bu kanal altına gelindi. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer yıllarda 2013 mesela benim 2013'ten sonra artık 5 yıl en az 4 yıl beklemediğim düzeltme zaten 2013, 14, 15, 16, 17. Tam 4. yıldan sonra bu süreç tekrar katılındı.
Katılmış oldu daha doğrusu endeks. 2018, 2019, 2020 görüyorsunuz. 2018, 2019 özellikle bu trendin altındaydı. Üstüne çıksa da bakın üstüne çıksa da bu tepe geçilemediği için virüs etkisiyle olan süreç ve sonrasında tekrar üst band. Alt band üst band diyeceğiz şimdi buna. Andreas Pitchfork üçlü çatalını çalıştırdığımızda ise görüyorsunuz 2008'den itibaren başlayan ana trend ve tablo ortada. Yani alt band üst band çalışmış oldu. Bundan sonraki süreçte bu geri çekilmenin bu bölgeye gelmesi, hatta ben adeta bir kriz havası olabileceğini, kriz fiyatlaması olabileceğini tekrar düşündüğümü söylüyorum, paylaşıyorum bunu. Çok büyük olasılıkla bu bandın altında biz daha TL bazında belki bu noktaya kadar normal olacak ama dolar bazında tekrar birleri konuşacağımız süreci göreceğiz. Çünkü oraya da döneceğim. Onu da açıklamaya çalışacağım. Buradaki detaylı yapmış olduğum çalışmada aynı zamanda şöyle bir nokta var arkadaşlar. Bu biraz önce Andreas Pitchfork üçlü yükselen kanalını çizdiğimde oluşan düzeltmelere baktığımızda bakın şu geri çekilmelere, ilk geri çekilmelere, sonrasındaki geri çekilmeler, kriz fiyatlamalarına baktığımızda ve ilk geri çekilmelere baktığımızda, yani şu ilk geri çekilmeler, ilk geri çekilmeler duruyor, sonra kriz geliyor. Duruyor, sonra kriz geliyor. Duruyor, sonra kriz geliyor. Yani krizden kastım fiyatlama geliyor. Bakın mesela burada şu yapı, şu yapıya çok benziyor. 1, 2, şu tepki cılız kalıyor, sonra geri çekilme, alt band, sonra çok ciddi bir rally ve aynen şurada olduğu gibi sonrasında gördüğünüz gibi uzun yıllar toparlayamama. Beklentim bu. Üst banda dokunup sonra dediğim gibi dramatik zaman zaman düşüşlerde göreceğimizi düşünüyorum. Bu noktada tabii ki borsalar, piyasalar ne olursa olsun, hisse senedinde işlem yapıyorsanız biz görüyorsunuz en kötü piyasada bile tavan yapabilecek hisseyi dahi görebiliyoruz. Neden? Ya biz bir sihirli küremiz mi var? Kendimiz mi yapıyoruz? Arkadaşlar yaptığımız tek şey var. İşte bu saatte de olsa, sabah da olsa, gece de olsa ve açıkçası sizlerle paylaşmak adına kendi yaptığım çalışmaları burada net bir şekilde sadece fiyatlar üzerinden çalışmaya, istatistikler üzerinden çalışmaya gayret gösteriyorum. Bunu da zaten bilen biliyor, izleyen izliyor. 10 dakikalık video yapıyoruz. 10 dakikalık video da aynı izleniyor. 2 saatlik video da yapıyoruz. 2 saatlik video da aynı izleniyor. Demek ki istikrarlı şekilde bizi izleyen arkadaşlarımız var. Teşekkür ediyorum. Onun için video uzun, video kısa lafı lütfen yapmayın arkadaşlar. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Ben burada farklı bilgi veriyorum ve farklı bilgi verdiğimi düşünüyorum ve detaylı araştırma yapıyorum. Soya fiyatlarının da teknik analizini yapıyorum. Doğalgazını da yapıyorum. Hisse senetlerini yapıyorum. Yurt dışı hisse senetlerini, paritelerde, emtialarda, endeksleri de her şeyi yapıyorum. Piyasanın kötü olduğu dönemlerde daha güçlü hisseler bulabilirsiniz. Daha ciddi primler yakalayabilirsiniz. Yani ben kötümserim. Yani şu geçen yılda en ciddi şekilde kötümserlerdendim. Borsa uçtu gidiyor dedikleri şu günlerde. Ama şu çöküşü yakaladım. Sonrasında da dedim ki çok ciddi bir rally geliyor. Şu dipten yakaladık arkadaşlar. Kimse tepeden dipten hikayesini tabii ki öyle bir amacımız yok ama güvenli alış, buranın güvenli satış olduğunu, buranın güvenli alış olduğunu, buraların güvenli satış, düzeltmelerin güvenli alış olduğunu, yükselişlerin kısa süreli satış olsa da kısa sürede geri çekilmelerin alış fırsatı olduğunu gün ve gün, dakika dakika, saat saat bahsettik. Zaten bunlardan bahsediyorum. Bu noktada özellikle bakın geldiğimiz noktada durum bunu gösteriyor. Borsa tarafında. Peki dönelim. Pariteler, emtialar, bunlara da dönüp bakacağız. Şimdi şöyle şuraya dönmek istiyorum. Borsa İstanbul'un dolar bazında geldiği seviye, bakın dolar bazında geldiği haftalıkta, pardon aylıkta geldiği seviye, bakın arkadaşlar. Bunu daha önce de paylaşmaya çalıştım. Görüyorsunuz. Bu 60 haftalık hareketler çok yakınız buraya ama dokunur dokunmaz. Bugünkü kar realizasyonlarını düşündüğümüzde dokunmama ihtimali de var. Ben bu görmüş olduğunuz 2013'ten beri bu bandın altında giden bir Borsa İstanbul var. Bu bandı bizim geçmemiz bu akşam çok önemli bir, aynı zamanda konuğum da var. Canlı yayın yapacağız. Saat 9 gibi. Burada da izleyebilirsiniz. Temel gerekçeler de, temel analiz isteyenlere temel gerekçeleri de yaparız. Yapacağız daha doğrusu. Dolayısıyla bu noktadan bakınca şunu söyleyebilirim. Bizim birçok konuda temel makroekonomik verilerin dışında politikadaki gelişmeler, özgürlükler konusu, hukuk, adalet birçok noktayı dikkate aldığımızda bu 60 günlük ortalamayı geçmemiz şu şartlarda artık zor. 60 haftalık pardon. Yani bunun üzerine çıksa da kalıcı olmayacaktır. Tekrar altına gelip alt bantları biz tekrar test edebileceğimiz gibi yeni düşükler yapma ihtimalimiz var. Yani 1 doların altına gelme ihtimalimiz var.
Borsa İstanbul'un arkadaşlar. Şu anki seviye 2 dolar değil mi? Yani %50'lik düşüşten bahsediyoruz değil mi? Evet, buraya gelme ihtimali var. Onu da söyleyebilirim. Bu nedenle çalışmam tabii ki devam edecek. Birçok konuya da her gün, şimdi birazdan, daha doğrusu biraz önce yaptım bu çalışmayı, paylaştım. Sabah bakın mesela Euro dolar paritesi için ne diyoruz? Risk iştahı artık terse dönüyor. Terse dönecek. Kaç gündür söylüyoruz? 3 gündür. Tam 3 gündür söylüyoruz. Zamanlama mükemmel. Mütevazi olamayacağım. Bakar mısınız? Altın fiyatları. Dramatik düşüşler dedik. Doğru mu? Bakın. Son videomuza bakın. Çöküşleri gördük. Şu hareketin bir tuzak olduğundan bahsettik. Çünkü tepeler tepeler birbirinin altında. Hatta altında ikinci periyot 16 haftalık düşüş trendinin başladığını söylüyorum. Bunu da söylerken Aralık, Ocak, Şubat, Mart sonuna kadar, Nisan'a kadar altından bir şey beklemeyin diyorum. Şimdilik. Peki gram altın. Gram altın için de ne demiştik? 450'nin altına artık gelir. Daha önceden 450'nin altından tepkiler gelir diyorduk. Oldu. Ve şimdi 400'lere doğru, tabii ki bugün tepki geliyor falan filan. Doların yükselişi sebebiyle 400'lerin altını göreceğiz büyük olasılıkla diye düşünüyorum. Peki dolar TL için ne demiştik? Dolar TL için ne demiştik arkadaşlar? Bakın 7.50 ilk etapta. 7.40'ların üstü 7.50. Kaçı görüyoruz? 7.47'yi görüyoruz. Doğru mu? Doğru. Evet. Ve 16 haftalık düşüşten bahsettik. 8-9 haftası gerçekleşti. Bunlar tepki ama satış fırsatı olacaktır. Belki bu 7.75'leri görebilir miyiz? 7.50'nin üzerinde. En son videomuza dönüp bakın arkadaşlar. Bunu şimdi burada detaylandırmak istemiyorum. Gümüş için de aynı durum. Brent petrolde kısa vadede bir tepe bulunduğunu düşünüyorum. Ve Dow Jones aslında asıl büyük yıkım burada gelecek diye düşünüyorum. Ondan sonra diyecekler ki Trump intikam alıyor. Evet, bakın bunu bir kenara yazın. Yazıyorum ben de. Trump'ın intikamı gibi bir haber bile görebiliriz. Dow Jones'taki zaman zaman yaşanacak dramatik çöküşlerde arkadaşlar. DAX için, DAX biraz daha ayrışıyor zaten. DAX her zaman güçlü bir borsadır ama sonuçta istikrarlıdır bir şekilde. Velhasıl başka burada sizlere söyleyeceğim. Bitcoin, yani ben şöyle söyleyeyim. En az Bitcoin'de arkadaşlar 2 yıl bir şey beklemeyin artık. 2 yıl. En az 2 yıl.
Kripto paralarda ayrışmalar olacaktır tabii ki. Dünya faizlerinin yükselişini göreceğiz. VIX endeksinde de yükseliş görüyoruz. Dolayısıyla durum bundan ibaret. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ben zaten gün içinde sabah, gün ortası detaylı çalışma yapıyorum. Eğer arzu eden, isteyen varsa sayfamıza girip bize buradan ulaşabilir. Tüm detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda durum bunu gösteriyor. Ben herkese aynı zamanda tekrar iyi seneler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.